لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Peygamber aleyhisselamda sizler için çok güzel emsaller, misaller, örnekler, güzel ahlak, her şey vardır. Hem de yemin ederek söylüyor Allah. Andolsun lekad diyor bak. Sonra devam ediyor. Kim için peki bu? Sizin için diyor ama kim onlar? Onlar kim? Limen kâne yercullah vel yevmel ahir. Allah ile karşılaşmayı umut ve murad edenler ve ahiret gününü arayanlar için. Öyle herkes için değil. Herkes için değil. Allah ve Resulünü umanlar, ona kavuşmak isteyenler için Peygamber Aleyhisselam'da <clears throat> müthiş bir örnekler, emsaller vardır. Ya diyorlar ki hocam sen konuşma, sen karışma, biraz sakin ol diyorlar. Kardeşim nasıl konuşmayalım, nasıl karışmayalım? Yine çıkıyor böyle Peygamber Aleyhisselam'ın yaşadığı döneme, yine hemen bu yeni olay. Peygamber Efendimizin yaşadığı döneme küfrediyor ya, hakaret ediyor. Bizim Müslümanlıkla alakam yok diyen adam bile bu ülkede İslam'ın içinde yaşıyor. Hangi hakla? Nasıl çıkıyorsun sen? Kadın haklarını savunacağım diye Osmanlı'ya sayıp sövüyorsun. Osmanlı'ya sayıp sövmesi de şu: İslami bir düzenin karşıtı olduğu için. Onu da geçtim, tamam Osmanlı ya söv, tamam hadi sen bilirsin. O bir devletti, onun soyundan gelmemiş olabilirsin. Ataların başka olabilir, lafım yok. Kardeşim sen bu Müslüman bir ülkede bu ülkenin maaşını parasını yerken 1500 yıl önceki bir düzeni nasıl sen 1500 yıl önce Peygamber Efendimizin yaşadığı o düzeni, kurduğu o düzeni nasıl hakaretlerle dile getirirsin? Sana bu hakkı kim veriyor ya? Bak yine söylüyorum. Bu ülkede makamı, mevkisi, parası, malı, mülkü ne olursa olsun hiç kimsenin, bizim peygamberimiz başta olmak üzere kimsenin bu kutsallara dil uzatmaya hakkı yok. Bunu bin kere söylüyoruz. Ama Müslümanlar daha diri olmalı artık. Bunu kasten yaptıklarına inanıyorum artık. Bizim kılcallarımızı merak ediyorlar. Biz bu din için, Resulullah Aleyhisselam'ın şanı, şerefi ve hatırası için, Kur'an-ı Kerim için, ezan için, camilerimiz için, bu devlet için, bu vatan için, bu topraklar için vallahi de billahi de bir dakika bile düşünmeden canımızı, kanımızı son damlasına verecek kadar meydandayız. Yüreği olan çıksın karşımıza da öyle konuşsun.
Bu devletin maaşını yiyip de İslamiyet'e düşmanlık yapanlara ben hakkımı helal etmiyorum. O bana sosyal medyada, mailde, mektupla tehdit yazan, benim maaşımı kendisinin ödediğini iddia eden, sen git bana benim maaşıma konuşacağına o terörist sevicilerin, sempatizanlarının dinine küfrettiği, peygamberim dediğin, Allah'ın Habibim dediği insana hakaret ettiği zaman çık bana konuştuklarını konuş. El mer'u me'a men ehabbe. Kişi de sevdiğiyle beraberdir. İnşallah o sevdiklerinizle beraber cehennemin dibine gidersiniz. Burası Müslüman ülke. Bu bayrak Müslüman bayrak. Ümmetin bayrağı bu bayrak. Ay yıldızlı bayrağımız. Bu topraklarda sen kalkıp dine küfrederek bir yere geleceğini zannetme. Biz Allah'a hizmet ediyoruz. Dinimize hizmet ediyoruz. Biz bu milletin, bu ümmeti Muhammed'in yükselmesi için, dünyada eski gücüne kavuşması için mücadele ediyoruz. Senin sempatizanı olduğun teröristler benim askerime kurşun sıkarken biz burada askerimize dua ediyoruz. Bitmiyorlar kardeşim ya. Bitmiyorlar. Bitmeyin lan, biz de bitmiyoruz. Bitmeyeceğiz de. Sonuna kadar. Neyimiz varsa. Bitmiyorlar arkadaşım, bitmiyorlar. Bir yerden bir şeye basıyor. Ondan sonra hocam sen bir dur bir, sen bir bak başını belaya sokma. Ulan benim başım da belaya girsin, kellem de gitsin. Umurumda değil. Ben bunlara tepki vermezsem bir hoca olarak, sen bir Müslüman olarak Allah bunun hesabını soracak bize ya. Yarın öldük biz, öldük. 3 günümüz kaldı şu dünyada, haberiniz yok. Kazık kakmadı kimse buraya. Şimdi bile biz bir ölünün arazisinde namaz kılıyoruz. Almışız, satın alınmış, cami yapılmış, ev yapılmış. Kaç kişinin geçtiği arazideyiz biz. Gitti hepsi, unutuldu. Ama hesap devam ediyor. Ya elektrik faturasına olan zam kadar biraz tepki versek bari Allah katında bir değerimiz olur ya. Elektrik faturasına tepki veriyoruz ya çok zam geldi diye. Bari o kadar dinimizi muhafaza edelim. O kadar cesur olalım dinimizi savunma noktasında. Allah bizi dinimizi müdafaa edenlerden eylesin ya. Ya hocam biz müdafaa edersek bir şey var mı? Var ya, olmaz olur mu? Biz bir gücüz. Biz ümmeti Muhammediz. Bu toprakların asli sahipleriyiz. Tabii ki konuşacağız. Bir dakika bile düşünmeyin konuşmaya. Allah dinimizi muhafaza eylesin. Allah devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi, istihbaratımızı muhafaza eylesin. Bu kafirlere fırsat vermesin. Allah onlara öyle bir bela musibet indirsin ki dünyada ve ahirette gözlerimizle bunların helak, perişan, kahır olduklarını göstersin bize. El Fatiha.